Al Monitör'den derlediğimiz bir dosyayı paylaştık izleyenlerimizle. Sen ne düşünüyorsun? Bu saldırı planlarının arkasında kimler vardı ve elbette sonrasında neler olacak? Sana sormak istiyoruz.
Zaten günlerde bu başlıklarda elbette tartışılıyor. Kimler vardının e, peşine düşmeye gerçekten gerek yok. Çünkü zaten açık açık yapılan görüşmeler var. E, bunlar e, göz önünde. Kimler buluştu, kimler toplantı yaptı, nerede yaptılar, ne üzerine yaptılar. E, bunlar deşifre olan şeyler. Zaten e, öyle bir aşamadayız ki artık kimse hiçbir planını e, gizlemiyor, saklamıyor. Açıktan zaten yapıyorlar ya da öncesinden bir algı operasyonu yaratıp e, saldırılarını meşrulaştırabilmek için e, farklı konularla, farklı e, e, yönlere çekerek e, bu saldırıyı işte e, mecbur kalınmış bir saldırı ya da işte e, savunma temelinde yapılmış bir saldırıymış gibi bir algı operasyonu yaratarak e, bugünleri yaşıyoruz. Şimdi e, yıl başında Şam'a bir saldırı olmuştu. İzleyicilerimiz hatırlar. Günlerce Colani ortada yoktu. Ne oldu, nasıl oldu, yaşıyor mu, yaşamıyor mu gibi tartışmalar medyaya düştü. E, günler sonra e, bir baktık ki e, Colani Şam'da e, A B D ile oturmuş e, toplantı yapıyor. E, dört, e, dört Ocak'ta Şam'la e, Özerk Yönetim K S D, K S D temsilcileri heyeti bir görüşme yaptılar. Görüşme sonrası bu görüşmenin kısmen olumlu olduğu, bazı konularda anlaştıklarını, e, entegrasyon anlamında anlaştıklarını söylediler. Ardından zaten o görüşmenin hemen ardından e, Şeybani ile Hakan Fidan Paris'te bir görüşme yaptı. Bundan önce de zaten e, e, Paris'te bir görüşme vardı. Şam e, temsilcileri e, A B D ve İsrail bir görüşme yapmıştı. Şimdi tüm bunlar, bunlar yaşanırken e, Eşrefiye, e, Şeyh Maksud'a saldırı oldu. E, tabii tüm yönler oraya çevrildi. Bu toplantılara çevrildi. E, ne oldu? E, Şam ile Özerk Yönetim ya da K S D ne zaman ki bir araya geliyor, ardından sürekli bir saldırı oluyor. Ne zaman ki bir araya geliyor, Hakan Fidan'ın bir müdahalesi oluyor. T C Devleti'nin bir müdahalesi oluyor. Son bir yıldır e, gördüğümüz şeyler sürekli bu oldu. E, ne kadar ki barışçıl bir girişim olsa, ne kadar ki işte Suriye bölgesi savaş alanına dönüştürülmemesi için özerk yönetim ve K S D tarafından e, sürekli ne zaman bir girişim olsa, işte toplantılar, istekler olsa bakıyoruz hemen ardından bir tehditle karşılaşıyoruz. Son bir yıldır zaten e, diyebilirim ki Türk medyasında K S D'nin entegrasyon konusunda büyük tehditler hep vardı. Tehditler savruluyordu. Hakan Fidan da bunu yapıyordu, Savunma Bakanı da bunu yapıyordu. Eğer entegre olmazsanız E, müdahale ederiz. Yani bunu açık söylediler. Hani bu gerçekten gizlenen bir şey değil. E, zamanınız daraldı. Gerekli olan şeyi yapmalısınız gibisinden bir yıl boyunca bu algı operasyonu yapıldı. E, ama ne K S D tarafından ne de özerk yönetim tarafından demokratik entegrasyon konusunda hiçbir e, ters bir yaklaşım zaten olmadı. Bu konuda sürekli bu açıklamalar yapıldı. Biz demokratik entegrasyona varız. Önemli olan Suriye'nin yeniden inşası, demokratik bir şekilde e, tekrardan yönetilmesini olduğu sürekli söylediler. Zaten bu konuda sürekli bir görüşme trafiği vardı. Bunun dışında zıt bir açıklama hiçbir zaman olmadı zaten. Ee, ya benim yoluma geleceksiniz ya ben sizi takmıyorum, sizi dinlemiyorum gibi gerçekten hiçbir yaklaşım olmadı. Aksine sürekli e, geçici hükümet tarafından bu yapıldı. Ve buna müdahale de sürekli Türkiye e, devleti tarafından yapıldı. Ya şöyle açıklamaları sürekli biz duyduk. E, Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim için esastır.
Evet.
Şimdi e, yani eğer T C Suriye'yi kendi toprağı olarak görüyorsa, eğer o, o, o düzeyde cesaretlenmişlerse ya da o kadar bir zemin, zemin artık bulmuşlarsa e, Şam geçici hükümet tarafından bunu söylemeleri e, şey değil yani, anlaşılır. Bu, bu gerçekten anlaşılıyor. Demek ki Suriye e, diyebiliriz ki ya da Şam geçici hükümeti T C'nin elindedir. E, Şam geçici hükümetin yaptığı her şey, her adım e, demek ki onların bünyesindedir. Bunu sağladılar gerçekten.
Mehtap, peki A B D'nin rolü nedir burada?
E, her ne kadar nasıl?
A B D'nin rolü nedir burada? Türkiye'nin rolü, evet, H T Ş üzerine büyük bir baskı kuruyor. Bu özellikle on Mart mutabakatının uygulanması için tehditler savuruluyordu geçen seneden bu yana. Yine sene başından beri de aslında bazı açıklamalar yaptılar. Özellikle hem Dışişleri Bakanlığı hem de Savunma Bakanlığı bünyesinden geliyor bu açıklamalar. Peki A B D'nin rolü nedir? Yani çünkü Tom Barrack sürekli bir müdahil olma telaşında. Diğer taraftan İsrail'le yapılan görüşmeler var. Onların bu konudaki duruşları nedir?
Şimdi her biri bir gerekçeyle sözüm ona buradalar, bu bölgedeler. A B D işte e, e, koalisyon gücü olarak burada. Yani DAEŞ'e karşı mücadelede, mücadelede orta, yani ortak mücadele temelinde e, son on dört yıldır, on beş yıldır bu bölgedeler. E, e, İsrail de aynı zamanda kendini e, diğer bölgeler, işte Alevi bölgeler, Durzi bölgelerin temsilcisi ya da koruyucusu olarak sürekli görüyor. Zaten e, onlar o taraftan bir beklenti sürekli onlara karşı var. Şimdi şu soru insanın aklına geliyor. Madem DAEŞ'e karşı, çetelere karşı ortak mücadele temelinde buradaysanız, bu temelde bir koalisyon kurulmuşsa, peki Halep'tekiler kimler? Neden onlara karşı bir e, e, mücadele yapılmadı? Neden devreye girilmedi?
Yani dört beş gündür orada insanlık suçu işlendi. Ve bunu biliyorlar. Yani o insanlık suçu işlenirken, bu görüntüleri biz görürken Colani ile oturup e, görüşmeler yaptılar. Peki neden özerk yönetim yoktu orada? Peki neden Colani yok, e, neden K S D yoktu o görüşmede? Yani saldırı alan bölge gerçekten o toplantıda yoktu. Olması gerekiyordu elbette. Çünkü saldırı özerk yönetim bölgesine yapılıyordu. Tek taraflı görüşmeler, e, K S D'yi ya da özerk yönetimin içine almayan görüşmeler elbette ona karşı e, bir tutumun olduğunu gösteriyor. Şimdi A B D'nin rolü burada sadece budur gerçekten. Bu temelde bulunduğunu söylüyor. Ne zaman ki iş çığırından çıkıyor, ortaya çıkıyor, sonra sanki bu anlaşmayı o sağlamışmış gibi bir izlenim yaratıyor. Şu an burada yaşanan da buydu. Ama öyle değil. Orada dört beş gündür gerçekten büyük direnişler vardı. Bu direniş durdurdu aslında çeteleri. Böyle bakmak gerekiyor. Yoksa işte e, A B D temsilcisinin gelip işte burada görüşme yapıp da işte sanki onların şeyiyle oluşturulmuş bir ateşkes değildi. Bu K S D'nin günlerdir, saatlerce yaptığı mesainin sonucudur yani. Zaten bu, bu konuda K S D'nin de özerk yönetimin de e, dış ilişkileri kurumunun da sürekli açıklamaları vardı. Bu konuda devredeyiz. Bu savaş ilerlemesin, daha büyük acılar yaşanmasın için e, sürekli görüşme halindeyiz dediler. Bu onların emeklerinin sonucudur. Yoksa A B D temsilcisinin gelip de Colani ile oturmasının sonucu olan bir, bir durum değildir. Hem bir yandan direniş vardı, hem bir yandan da gerçekten e, tekrardan bir diyaloğa çağırma, tekrardan bir ateşkes sağlama e, girişimler vardı. Bunun sonucuydu yani. Şöyle bir şey de var. Gerçekten e, Halep'i de biraz böyle görmek gerekiyor. E, dedik ya hani Paris görüşmesi çok önemli bir kritik. Ardından Şeybani ile Hakan Fidan'ın görüşmesi. Ee, geçici hükümetle ve K S D ile sağlanmış anlaşmaya rağmen Halep'e saldırı aslında bir oyunun ilk sahnesi olabilir. Devamı da gelebilir. Bu konuda şu an özerk yönetim bölgesi büyük bir tehlike altında, büyük bir tehdit altında. Şimdi sürekli böyle bir ça- çağrılar da oluyordu. Şu an bir büyük bir algı operasyonu var. Ee, K S D için, özerk yönetim için. Tüm oklar ona, ona çevrilmek isteniyor. Ama burada e, oyunu yürütenler biliniyor zaten. Bellidir.
E, koalisyon gücü e, burada rol oynayabilirdi. Madem Şam geçici hükümeti kendine misyon biçiyordu. Tüm bölgenin e, bölgedeki çete gruplarının işte e, e, bitirilmesi, silahların susturulması, hepsinin bir ordu e, bünyesinde toplanması gibi madem bir iddiası vardı ama bunu uygulamadı. Hala çetelerin denetiminde olan bir bölgeden söz ediyoruz. Türk e, T C devletinin denetiminde ya da etkisinde olan bir hükümet, geçici hükümetten bahsediyoruz. Şimdi bunlar büyük oyunların başlangıcı gerçekten.
Evet.
Böyle görmek lazım. Yarın ya da bir saat sonra biz belki başka bir olayı da tartışıyor olacağız. Daha büyük bir katliamı da tartışıyor olacağız. Zaten son bir yıldır bölge sürekli ara ara katliamlarla yüzleşiyor. Katliamlar yaşıyor. Berav'da Alevilere karşı bunu aynı, aynı görüntüleri gördük. Durzilere karşı aynı görüntüleri gördük. Kaç gündür zaten Şeyh Maksud ve Eşrefiye'de de aynı görüntüleri görüyoruz. Gerçekten aynısı. İnsanlara, sivillere yapılan şeyler, uygulamalar, insanlık dışı e, uygulamalar aynısı. Aynı zihniyettir çünkü. E, e, bu temelde bunu böyle görmek lazım. Gerçekten bölge bölüştürülüyor. Biliyorsunuz e, Golan Tepeleri haritadan çıkarıldı.
Evet.
Şam geçici hükümeti e, bir harita yayınladı. Yeni bir Suriye haritası. Golan Tepeleri yok içinde. Peki Halep'i kime verdiler? Bunu sormak lazım. Kime vermek istiyorlar? T C'ye mi vermek istiyorlar? Çünkü orada çok aktif rol oynadı çeteleri. Desteklediği çeteler çok aktifti. Bayraktar tipi e, keşif uçaklarının o e, saldırılarda çok büyük bir rolü var. Şimdi orada T C gerçekten aktif rol oynadı. T C'ye bağlı çeteler aktif rol oynadı. Peki Halep'i kime verdiler? Kime vermek istiyorlar? Peki yarın diğer bölgeleri kime vermek istiyorlar? Kime satıyorlar? Bunları tartışmak lazım. İleriki süreçte ger- gerçekten tartışmak lazım.
Evet.
Büyük bir tehlikeyle diyebilirim bölge karşı karşıya. Bu konuda sağduyulu yaklaşım hala özerk yönetim ve K S D tarafından sağlanıyor. Bir saat sonrasını, bir gün sonrasını düşünerek adım atmaya çalışıyor. Bu konuda gerekli sağduyu desteği e, sağlıyor. Görüşmelerde hala bulunuyor. E, elbette orada yaşanan insanlık vahşetini değerlendirmek lazım, teşhir etmek lazım. Bir daha yaşanmaması için gerekli tutum e, tüm insanlıktan, demokrasi isteyenler, e, demokratik kurumlardan, sivil e, e, kurumlarından, sivil oluşum kurumlarından vesaire herkesten gerçekten bir duyarlılık bekleniyor. Suriye'nin e, geleceği büyük bir tehlike altında. Şu an kim el atıyor belli, belli değil ya da belli gerçekten. E, Demokrasi isteyenler gerçekten özerk yönetim bölgesinde on dört yıldır e, büyük bir mücadele inşa çalışması var. Burası bir modeldir, e, bir örnektir. Böylesi bir çağda en güzel örneklerden biri de bu özerk yönetim bölgesinde yaşanıyor. Cennet niyet, e, niteliğinde bir yerdir gerçekten.
Boğ- Boğmak istedikleri galiba bu proje.
Büyük bir ütop, evet, büyük bir ütopyaydı insanlık için. Kimse inanmıyordu böyle bir hayatın böylesi bir döneme denk geleceğine ama burada burası başardı.
Evet.
Tüm halklar, tüm inançlar, tüm diller, tüm e, kesimler, gerçek bileşenler burada bir arada yaşıyor.
Peki.
Bu ütopyayı ilk kez e, tüm dünya burada yaşıyor. Orta Doğu'da ilk kez burada yaşanıyor. Bu yüzden bunun e, gerçekten sonlanmaması için tüm insanlığın demokrasi yanlarının desteği e, önemli, çağrıları önemli. Hem maddi hem manevi destekleri çok önemli. E, ancak bu oyunları, bu büyük devletlerin oyunlarını ancak halklar birleşirse alt edebilir.
Evet.
Sadece bir yerin üzerine omuzun, omuzlarına atmamak gerekiyor. E, burası zaten gerekli duyarlılığı çalışmalarını sürdürüyor. Destek gerçekten çok önemli bu konuda.
Peki.